Girgin Kafe. Doğayla iç içe olmak duygusunu size hissettiren Lara Düden Park içerisinde bulunan Girgin Kafe, zengin ve leziz menüsüyle müdavimlerinin beğenisini kazanmış, hizmet çeşitliliği ve kusursuz sunumunun yanında Düden Park Şelalesi'nin muhteşem manzarası ve yazın sıcaklığında serinletici etkisiyle Antalya'da fark oluşturan sıra dışı bir mekandır Girgin Kafe. Girgin Kafe ve restorantına ayak bastığınızda sizi büyülü bir doğanın kokusu sarar. Düden Şelalesi'nin refakatinde doğanın verdiği huzur ve sükunet, gününüzün bütün yorgunluğunu ve iş hayatının stresini size unutturuverir. Girgin Kafe'de günün her saatinin ayrı bir güzelliği vardır. Gündüzün sıcaklığında serinliği yaşarken doğanın burada size bahşettiği huzurla kendinizden geçersiniz. Şairlerin şiirlerine konuk olursunuz. Akşamları ise ailece bir yakınınıza misafir olmanın sıcaklığını ve rahatlığını yaşarsınız. Girgin Kafe'nin zengin menüsünde adeta yok yok. Öncelikli olarak kahvaltıya ayrı bir önem verilir. Aileniz, dostlarınız ve sevdiklerinizle huzurlu bir sohbet eşliğinde doyasıya kahvaltınızı yapabilirsiniz. Hijyenin sağlanması ve kalitenin korunmasına titizlikle dikkat gösterilir. Ürünler günlük gelir ve taptaze olarak müşterilerine sunulur. Türk mutfağının et ve et ürünlerini eşsiz lezzetleriyle doğal ortamında sizlerle buluşturur. Ailelerin büyük ilgi gösterdiği Girgin Kafe'de sosyal alanlar da mevcut. Siz tavla ve okey keyfini sıcak çayınızı yudumlayarak yaşarken, çocuklarınız için hazırlanmış çocuk oyun parkları, çocuklarınızın doyasıya gülüp eğlenebileceği mutlu anlar yaşamasına imkan verir. Aynı zamanda nargile keyfinizi de eş ve dostlarınızla hoş sohbet eşliğinde yaşayabilirsiniz. Doğum ve özel günlerinizi dostlarınız ve yakınlarınızla evinizin bahçesindeymiş rahatlığında farklı hizmet sunumu ayrıcalığında kutlayabilirsiniz.
Girgin Kafe, şehrin merkezinde olmasına rağmen tabiatın tam ortasında olmak hissini size yaşatır. Her müşteriye ayrıcalıklı bir hizmet verilir. Girgin Kafe'de ticari işletme anlayışından uzak, müşteri memnuniyeti ve hoşnutluğu her şeyden önce gelir. Her müşteriye ödediği bedelin karşılığında daha öte bir hizmet sunmak amaçlanır.